Cüneyt Arkın'ın yeni çıkardığı kitapta yazanlara sinirlenen Orhan Gencebay açıklama yaptı. Yeşilçam'ın efsanesi Cüneyt Arkın, Benim Kahramanım Türk Halkıdır kitabında yakın dostu Kemal Sunal'ın bir arabesk şarkıcısından hiç haz etmediğini ileri sürerek ünlü oyuncunun bir anısına yer verdi. Medya kulislerinde bu arabeskçinin Orhan Gencebay olduğu iddia ediliyor. Evet.
Tamam.
Öyle midir sence? Hayır, bu işi en iyi sen bilirsin. Orhan abi midir o?
O, ya bir şey söyleyeyim mi? Cüneyt abi isim vermiyor.
Evet.
İsim ki- o zaman yani isim vermiyorsa bunu bulmak bize düşmüyor ki.
Bunu gazeteci
Ama Sevim Emre bir
Bir tane arabesi deyince
arkadaşlarımız,
açıklama yaptı bugün.
Orhan Gencebay gelmiyor ki akla.
hayır gazeteci arkadaşlarımız bunu yorumlamış. Böyle bir şey olamaz.
Ama Sevim Emre açıklama yapmış.
Adam isim vermemiş.
Ne diyor Sevim Emre?
Ama Sevim de üstüne mi?
Se- e, dava edeceğim diyor.
Sevim niye açıklama yapıyor ki? Orhan Gencebay'a
Böyle bir şey söz
Bir
söylenen
konusu
dakika, ne
şeyi.
Kimi
diyor tam olarak?
değil diyor.
dava edecek?
Bakın. Bir daha alın. alın.
Ee, Cüneyt Arkın'ı.
Ne demiş?
Bir daha oku.
O, oku.
Orhan Gencebay mı demiş? Dememiş.
Cüneyt Arkın'ın yeni çıkardığı kitapta yazanlara sinirlenen Orhan Gencebay açıklama yaptı.
Bir dakika, hayır. Bak. Bak.
Yeşilçam'ın efsanesi Cüneyt Arkın, Benim Kahramanım Türk Halkıdır, Halkıdır kitabında yakın dostu Kemal Sunal'ın bir arabesk şarkıcısından hiç haz etmediğini ileri sürerek ünlü oyuncunun bir anısına yer verdi. Ama anının ne olduğunu bilmediğimiz için şu anda maalesef medya kulislerinde de bu arabeskçinin Orhan Gencebay olduğu söyleniyor deniliyor.
Orhan Gencebay olduğu söyleniyor.
Direkt kitap satsın yani.
Orhan'a nasıl yordunuz? Ama bakın bak diyor ki bir anısını
İyi bir P R çalışması. Seyhan, senin kokuyu almış olman lazım. Hiç isme gerek yok yani.
Nurettin abi hayır ama burada bir anısını paylaşmış ve o anıdan
Anısı ne?
Ama anısı kitapta.
dolayı Orhan Gencebay denilmiş.
Okumuşlar mı?
Ama anının ne olduğunu arkadaşlarımız yazmadığı için bilemiyoruz şu
Peki.
Alın kitabı
O zaman eksik
anda.
okuyun diyorlar.
haber var. O, o, o anısında Orhan Gencebay'dan söz etmesi diye girse o zaman olur.
Eksik haber. Bir şey var ha.
Ben bu arada e, Cem Özer'in program yapmış olduğu yıllarda e,
doksan ikiler.
doksan iki doksan üç belki falan,
Star T V, evet ben biliyorum çok net.
Hı hı.
doksan beş olabilir.
Hayır, doksan iki, doksan üç biz derneği kurduğumuz zaman
doksan
En top
kurduğumuzu ne?
gibi
dönemi.
O yüzden bilirim.
olabilir.
Ya Türkiye'de sokağa çıktığında yedi yaşındaki çocuk bile Cem Özer'i tanırdı yani.
Evet.
Çünkü Türkiye'nin ilk tek özel televizyonu.
Tabii tabii. Biz üç kişi konuk olmuştuk Cem'e.
Talk show.
Cüneyt Arkın, ben, Ferdi Tayfur.
Hı.
Üçümüz konuktuk. Mesela o tarihte e, Ferdi abi, şimdi çok seviyorum da tabii Ferdi abi yumuşadı artık. O zamanlar biraz deniyordu Ferdi abi. Yani bir de sert köşeli bir adamdı. Emmoğlu'nun çıktığı zaman işte hangi yılsa.
Hı.
O gün ilk o programda söyledi.
doksan dört,
seksenler.
Değil.
Yok, seksen olamaz.
doksan.
doksan iki doksan dört falan diye tahmin ediyorum.
doksandır ya.
Ya hadi öyle olsun, tamam.
Bakalım.
Emmoğlu bakın. Ondan sonra programa çıktığında mesela ee, Cüneyt abi beni o tarihte de severdi ve e, çok naif bir adamdı yani Cüneyt Arkın. E, ama Ferdi Tayfur böyle bir gergin otururdu falan. O otuz sene önce, yirmi beş sene önceki psikolojiyi düşünün yani. Öyle bir tuhaf tuhaf oturur falan bilmem ne. Cem de tabii şeytan olduğu için Muzaffer Abayhan vardı partneri. E, şeye sordu, e, Cem Özer'e sordu. Cinsel kimlikle ilgili falan sorular geldi, tamam mı? İşte o da işte e, biz karşıyız vesaire bilmem ne tarzında laflar bekleniyordu. Halbuki adam Emmoğlu'nla ilgili biliyorsun bir tane klip yapmıştı ve klipte bir e, travesti ayakta işiyordu filan. Aslında orada e, sorarsan Ferdi Tayfur, yani onlar da bu hayatın içerisinde demek için konmuş ama o kadar e, bir şeyle dalga geçer gibi ironik bir şey yaparsa o hayatın içerisinde onların da olduğu değil, onları aşağılamakla ilgili doğru hatırladığıyla.
doksan iki.
Ben de dedim ki Ferdi abi dedim, kapı arkasında kimin verdiğini ben senin verdiğini biliyor muyum dedim programda. O sözüm.
RTÜK yoktu o zaman.
Tabii ben söylerim biliyorsun.
Alıp verebiliyordun o zaman.
Tabii tabii ben çak diye çaktım Ferdi Tayfur'a lafı. Ertesi günü Cumhuriyet dahil olmak, Emmoğlu o, o, o programda ilk kez söyleniyordu.
Sen daha
Ertesi günü Cumhuriyet dahil olmak üzere manşetti. Bütün dergilerde, gazetelerde kapaktık. Söylediğim bir sözle. Ama Ferdi Tayfur'a da o tarihte bunu söylemek.
O yüzden, o yüzden mes Se,
Devam değil mi?
Adam Gülhane Parkı'nı bir milyon
Seyhan,
E hadi o konuya
insana izletiyor.
se, seninle mesafeli oturuyoruz.
anlatıyorum. Ne düşünüyorsun?
Senin yanına sokulanın vay haline.
Eksik hayatım haber.
Ama ben içimden geçeni söylerim yani.
Ben biliyorum haberi.
O yüzden
Öyle yani
Bir
söylersin yani.
böyle
haberden bahsediyor
Seni bilemiyorum.
insanlarla yani e, aşağılanarak
muyuz? Şimdi devam edelim habere. Güzel bir haber o.
İşin şakası
Sabahleyin
vesaire bilmem ne
adam.
Sevim falan bağlandı.
yani böyle bir şey çok çirkindir.
Tamam ama anı ne?
Evet.
Anıyı biliyor musun?
Anı şu, Kemal Sunal.
Ha, konuya bak Ebru daha dahil ve biliyormuş.
Söyle.
Ebru bence bize söylesin.
Anı şu, diyor ki Cüneyt Arkın kitabında. Kemal Sunal, Orhan Gencebay'ı hiç sevmezmiş ve istemezmiş.
Tamam.
İsim yazıyor mu?
Anı ne?
Hayır, isim yazmıyormuş ama onu söyleyeyim sana.
Nasıl geçiyor o kitapta?
İsim yazmadıysa Sevim Emre sabahleyin bağlandı yayına.
İsim yaz.
Tamam işte Sevim Emre bağlanmış.
Sizi dedi mahkemeye vereceğim dedi.
Evet.
Cüneyt Arkın'ı mahkemeye vereceğim dedi. Ve Orhan Gencebay çıktı açıklama yaptı. Ne kadar ayıp şeyler bunlar. Niye benim adımı geçiriyorsunuz dedi. Özellikle bunu söyledi ama.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Kime bağlandı?
Cüneyt Arkın isim geçirmiyor ama.
İkinci sayfaya.
Bence kızlar geçirmiştir ismini o zaman. Belki onlar Orhan Gencebay olabilir mi acaba demiştir.
Emin misin geçirmediklerine, biliyor musun?
Evet, hayır.
Kitabı okudun mu? Çünkü Orhan Gencebay özellikle dedi ki biz bu konuya dedi çok sinirliyiz.
Hayır, kitabın içerisinde
Hatta Sevim Emre şey dedi, mahkemeye vereceğim, hatta kitabı toplatabilirim dedi.
Hı hı.
Ya arkadaşlar.
Ama orada Orhan Gencebay adı yazmıyorsa o zaman
Ebru.
Yazmıyorsa mahkemeye de
Sevim ablayı ben mesela
Ya güzel
veremez, kitabı da
çok severim.
avukatım.
toplatamaz.
Orhan abiyle de aram çok iyidir.
Ben diyorum ki bir anıya yer veriyor.
Eğer onlardan bahsediyorsa ismen olmazsa
Anıda Orhan Gencebay'ın adı geçmiyor.
Duymuyorum ki.
toplatamaz.
Tamam, peki böyle bir şey yoksa nasıl gelin güvey olup böyle bir şey açıklama yapabiliyorlar?
Nereden çıkıyor o zaman?
Bahsi geçen konuda ona olduğunu e, aleni olarak bellidir. Ondan dolayı e, kızlar da söylemiştir, ikinci sayfadaki kızlar. Onlar da bizim arkadaşlarımız.
Aleni olarak belli olan bir şeye gidip mahkemeye verip kitap toplatamazsın ama.
Öyle dandik bir şey yapmazlar.
Ve sabah çok sinirliydi Sevim Emre.
Hı hı, ben de izledim.
Evet. Ve Orhan Genç çok kırılmışlardı, çok kırgınlardı.
Ama benim anlamadığım şey
Üzücü bir şey tabii.
Orhan, Orhan abi böyle konularda hep çekimser kalıyorsun.
Kendisi de söyledi artık.
Hiç açıklama yapmıyorsun ama Orhan abi hep böyle, hep böyle yani bir gün sesini de bir
Yaptı sabah açıklama.
Orhan Gencebay'ın Cumhurbaşkanı'na olan yakınlığıyla ilgili antipatik duruma düştüğü ve hayranlarını kaybettiğinle ilgili hep konuşulur.
duyalım ya.
Ben buna çok katılmıyorum. Ee, Orhan Gencebay hiçbir zaman gündem adamı olmamıştır aslında.
Evet, sessiz sakin bir
Ama
Aynen.
insan.
e, Sayın Cumhurbaşkanımızın onu severek dinlemesi, ona değer vermesi. Mesela Ferdi Tayfur'a da e, <clears throat> Devlet Bey çok sever mesela, Devlet Bahçeli.
Evet, devamlı dinlermiş.
Bayılır. E şimdi Devlet Bey onu seviyor, Orhan Gencebay'ı da Sayın Cumhurbaşkanımız seviyor.
E, olabilir, ne var bunda?
E bir adam şimdi ben eğer ki Ebru tarafından sevilirsem veya Nurettin tarafından sevilirsem ona karşılığını vermek daha böyle onu korur hale gelinebilir yani. Bu ilişkiler herkesle oluşur. Ondan dolayı ben hiçbir zaman Orhan Gencebay'ın iktidar yanlısı gibi hareket ederek e, durduğunu düşünmüyorum.
Bir sanatçıyı herkes sevebilir.
Doğru olanları bazen sö- söyleme ihtiyacı hisseder insanlar.
Bir sanatçıyı herkes sevebilir. Sanatçı da onu seven herkesi sevmek zorundadır. E, saygı duymak zorundadır. Zorundalığını geç, bunu yapmalıdır yani.